Aşağıya doğru. Başını aşağıya. Aşağıya. Başını aşağıya. Hayır hayır. Ters.
He.
Heh, öyle yıka. Güzelce o.
Bir baksana şuraya.
Ay anam, annesi var ya demin ikileri, o bugün öbürküleri çıkarttık, ay neler yaptı.
Tamam.
Tamam tamam.
Bırakmıyor. Yok yok, şey yapmıyor.
Tamam.
Şimdi canı geldi. Tamam tamam.
Biraz kurula şöyle.
Onu var mı su?
Şuna nasıl yapıyor görüyor musun? Anne işte ya.
Tamam. Tamam tamam.
Anne anne.
Tamam.
Allah Allah.
Tamam.
Kafası aşağı doğru gelsin de.
Tamam. Tamam.
Ah yavrum benim be. Kafasında, suratında, gözünün üstünde falan yok değil mi bir şey? Ay ters tutma ama ters tut, vurma sakın.
Yok yok. Baksana abi ya, gitti ya.
He.
Sen neye gitti ki oraya? Sana ne bırakmıyor ki o?
Tamam, tamam kızım.
Neden?
Tamam.
Neden?
Tamam kızım, tamam, tamam. Ay yavrum benim. Tamam. Tamam.
Tamam aşkım benim, tamam. Tamam.
Şurada havlu attırayım mı bir iki tane evde?
Ne oldu?
He?
Tamam.
Baksana şuna.
Hı. Yeter yeter yeter.
Sen ne istiyorsun?
Hayır hayır hayır. Ver önüne, o kendisi halledecek, bırak. Temizlendi artık.
Ah yavrum benim.
Tamam tamam.
Dur bir tane daha vereyim. Bir tane biraz daha yap.
Abi gerek yok. Ver, kendisi halledecek zaten. Bırak. Heh. Bırak. Önüne bırak.
Abi abi.
Tamam bırak.
Bak.
Kendisi
Bak hiç emiyor.
Emiyor mu?
<laughs>
bırak, ensesinden tutar alır gider.
Emiyor, emiyor.
Emiyor değil mi?
Yok değil mi? İçiyor abi.
Ah güzel ya. Bir tane süt veriyor yavrularına ya. He?
Ya o yapıyor, yapıyor, salıyor ondan sonra eşyol eşek.
Sallıyor yavruların yanına oluyor ya. Suyu var şeyde arka tarafta.
Su yok ki suyu.
Suyuna düşmüş. Bir tane düştü. Öbürkünü çıkarttık.
Ya.
Yine geldi bak.
Kokluyor lan.
Ya o şimdi yalar, düzeltir onu.
Yalar ısı, onun zaten diliyle halleder onu. Bütün şeyini evet.
Şey yapalım biz onu.
Onun tükrüğü sizin yaptığınız şeyden çok daha faydalı.
Tükürüğümde evet ya bunları.
Salgısı antiseptik en büyük.
Bak temizliyor, görüyor musun?
Ha, onu alır gider şimdi, bırakın hiç uğraşmayın.
Bak bak temizliyor onu.
Neyse burada temizlesin bari. Şimdi öbürküleri yavruları rahat bırak.